Merhabalar, G T A San Andreas'ın yeni yenilenmiş oyununa hoş geldiniz. Yeni yeni yenilenmiş.
Five years on the East Coast.
Sizlerle birlikte oyunun detaylarına ineceğiz. Oyunu birlikte inceleyeceğiz.
What's up? Carl is sweet. What's up, sweet?
Bakalım neler neler yapılmış, neler neler yapılmamış.
Mom. She's dead, bro.
Buraya geçiyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte patlamaları, çatlamaları, her şeyi deneyeceğiz. Tamam, burayı biliyorsunuz zaten, bir gölge efekti verilmiş. Biraz da bakalım. Aynen. Küçük detaylara yer verilmiş. Ama pek fazla bir şey yok gibi. Arabalar aynı araba. Bakalım şöyle bir duralım. Oğlum insene. Allah Allah. Bir tane araba alalım.
I need that vehicle.
Hadi kardeş defol. Hemen sık hemen. Abi çok uzak. Bir tane yakınlaştıracağım. Tamam. Şöyle bir tur atalım sokaklardan. Her zamanki gibi G T A San Andreas'ın grafikleri. Bir renk ayarı verilmiş sadece. Bir sahile mi gitsek? Bakalım bir dakika arkadaşlar. Şu sahile bir bakalım değil mi? Şöyle bir işa-, işaretledim. Hani o tarafa doğru bir gidelim. Silahları falan da deneyeceğim. Abi zaten sesler aynı. Değişen bir şey yok. Bakalım neler var. Etrafa da bakalım. Dediğim gibi sadece renk. Grafikleri hafif oynamışlar sanki böyle. Çok hafif. Ama değer mi derseniz değmez bence ya. Beklenenin bayağı altında. Alakasız, gerçekten alakasız. Hiç beklediğim gibi değil ya. İnanılmaz kötü, hiç beklemiyordum böyle bir şey ya. Grafikleri daha sağlam bekliyordum bunu da. Alakasız. Sahile doğru gidelim bakalım. Evet, geldik sahile.
I take myself very serious.
Ablacım bir çekil ya. Oğlum suya bakacağım şimdi. Önceden de kötüydü, şimdi de kötü. Fazla iyi değil ya. Bakalım, yüzmeye bakalım. Ha iyi, bir dalgalanmalar oluyor. Fena değil. Bakalım, çıkalım arkadaşlar. Silahları falan da deneyeceğim sizler için. Şu arabayı tekrardan alayım.
You think like
Oğlum burası çok mu sade olmuş, bana böyle geliyor. Bir şeyler var burada ama. Ya da bayağıdır oynamadığımız için ben mi afalladım? Lan G T A dörtten sonra tabii ki. Vay anasını ya. Bir silah şifresi yazacağım. Yes. Sprey. Shotgun. Kanlara falan da bakayım ya. Adamı öldürdük ama ulan ne yapıyorsunuz?
You happy now?
Abi G T A'da sadece kanlara mı önem verilmiş? Kandan başka bir şey yok ha. Bir kan iyi.
Ah, you so kind.
İşte patlamalara falan da bakacağım. Bir saniye. Kanka sen bir bekleseydin ya. Duran araba var. Şöyle bir lastikleri falan sıkalım. Tamam. Lastikler biraz güzel ama bak. Aynen lastikler güzel görünüyor. Camları sıkalım. Hatta silah değiştireceğim ya. Tabanca daha iyiydi. Yok. Tam ön cam değil mi? Aynen. Abi yok yok yok. Kesinlikle. Baksana. Camlara hiçbir şey olmuyor ki. Sadece ön camı oldu. Belki bir de arka camı olur değil mi? Arka cama hiçbir şey olmuyor. Vay anasını satayım ya. Araba yanıyor şu an. Patladı. Molotof'a bakalım arkadaşlar. Eh. Fena değil. Molotof'u beğendim. Fena değil aynen. Bakalım başka ne var. Roket. Adamın kafası koptu lan, ne alaka? Ya kusura bakma itfaiyecik.
Come on then, let's do this.
Oo, ölüyoruz. Helikopteri inceliyoruz. Selamünaleyküm. Ulan ne oluyor lan? Öldük. Çok güzel. Bakalım akşamleyin nasıl grafikler ya, onlara da bakalım. Hadi canım, hadi canım. Hemen bir tane araba bulalım. Gel buraya.
I need that shit you drive.
Canım in arabadan. Şimdi detaylara geleceğiz abi.
Arabayı inceleyelim. Farlar iyi. Şimdi herhalde bu da var. Bunu yapmışlardır. Önceden yoktu herhalde bu ya. Kapıyı açınca baksana ışık geliyor. İçerideki ışığı geliyor arabanın. Yansımasını gayet güzel yapmışlar. Baksana. Bir bu herhalde ya. Ulan başka bir şey yok mu? Neyse.
Don't push me.
Marketteyiz. Market her zamanki gibi. Burada içmek için bir şeyler vardı ya, yok mu?
Hey, watch it.
Hemen bir tane Jeep şifresi yazacağım. Yes. Şunu da gezeriz değil mi? Şu arabayı hatırladınız. Oo çok güzel lan. İçeri gireceğim ya. Kapısı yok ki buranın anasını satayım. Aynen. Bir bakalım otlara. Yeşilliği güzel yapmışlar. Yeşillik güzel. Bir dağ falan da çıkarız. Ama bir şifre yazacağım. Evet, silah şifremizi yazdık. Kanka ölümsüzlüğü kesin yazacağım. Rahat bırakmıyorlar yoksa.
You dick.
Hemen bir de Roach Gitman'ı deneyelim. Bu hangi tuşla kalkıyordu onu bilmiyorum ya. Değiştirmişler onu. Kesinlikle. Yolda her tarafta bundan var. Lastik patlamış. <clears throat> Her bölgede var ya. Biraz fazla koymuşlar onlardan ama. Başka bir şey bulamadınız mı kardeşim ya?
You really want me to stop and start shooting at you?
Evet, otların içerisine giriyoruz. Abi gerçekten hiçbir şey yapmamışlar ki adamlar ya.
Yol kenarlarında hep bunlardan var. Lastik patlamış. Parça parça. Bir tane burada. Biraz ilerliyorsun. Tekrardan aynısı. Biraz daha ilerle. En çok da bundan koymuşlar galiba. Ya önceden var mıydı bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Al. Bir tane daha. Oyunu zerre beğenmedim ya. Siz beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. G T A Vice yine iyiydi. G T A üçü de az çok böyle beğendim. Ama G T A San Andreas gerçekten diğerlerine göre inanılmaz kötü. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.